Türkiye'de gençler iş aramak için yurt dışına gidiyor. Hatta mühendis olan bile gerekirse dışarıda komilik yaparım, yine de ülke dışına giderim diyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Türkiye'de çalışacak yer bulamıyorlar, değerlerini bulamıyorlar. Emeklerinin karşılığını alamıyorlar. Haklılar.
Sizin çocuğunuz olsa gitmesini isterdiniz o zaman.
Tabii ki isterdim. Eğer ben genç olsaydım ben de gitmek isterdim.
Siz de gitmek isterdiniz. Yani siz dışarıda daha iyi olacağını düşünüyorsunuz.
Düşünüyorum. Ülke çok kötü. Burada değer yok. Ne çalışanın emeğinin karşılığı var, ne çalışanın yaptığı işe değer var. Hiçbir şey yok. Kalmadı.
Peki gençler yurt dışına giderse bu ülkede ne olacak? Bu ülkede kalmaları gerekmez mi bu ülkenin gelişimi için?
Keşke çalışabilecekleri, verimli olabilecekleri alanları olsa da kalsalar. Bizim için, ülkeleri için çalışsınlar. Ama yok. Olmayınca ne yapsın? Hayat pahalı. Karnını doyurmak zorunda. Tabii ki gidecekler. Fırsatı olan gidecek. Değerli doktorlarımız, değerli şeylerimiz hepsi gidiyorlar. Çocuklarımız, gençlerimiz. Artık hastanelerde profesör kalmadı. Ya özel hastanede ya dışarıdalar. Öğretim üyeleri aynı şekilde. Çünkü burada bir şey veremediklerini düşünüyorlar. Değer görmüyorlar.
Çevrenizde yurt dışına gitmiş tanıdığınız var mı?
Tabii ki çevremde de var, yakınım da var. Benim oğlum üniversitede burada öğretim üyesi. Gelinim de öğretim üyesi, ikisi de doçent. Ama bulundukları okulda, bulundukları çevrede yeterli bilgileri aktaracak ona fırsat verilmediği için onlara. Dolayısıyla yani bu beyinde olan gençleri maalesef şu an Türkiye'de yerleri yok. İstenmiyorlar. Yani uyandırmayın diyorlar. O nedenle çocukların da aynen öyle devam etmesini istiyorlar. Bunlar da idealist gençler. Yurt dışında üniversitenin müracaat ederek misafir öğretim üyesi olarak gitmek istediler. İki kez reddedildiler. Ama şu anki Türkiye'nin ortamına ayak uyduran arkadaşları aynı statüde. Onlar yurt dışına iki kez gidip geldiler. Dolayısıyla şimdi sonunda bunu artık kafalarına koydukları için burada hizmet vermek istemiyoruz artık yeter dedikleri için de onlar da bir yıl ücretsiz izin alarak maaş almayacaklar. Sadece kadroları duracak ve şu an Çekya'da, Prag'da görev yapıyorlar. Bir yıl gibi kalacaklar umarım. Ve yine de dönmek istemiyorlar. Yani çok biliyorsunuz eğitim düzeyi düşük.
Cahil diyeyim ama yani üniversite okumak da biliyorsun şey de olunmuyor. Sadece bilgi sahibi, statü sahibi oluyorsun ama böyle giderse dönmezler gidenler. İşte doktorlar, mühendisler, benim işte öğretim üyeleri kimse dönmek istemezler. Şunu derler, diyorlar. Kime hizmet edelim? Çünkü bunu anlayacak halk da yok şu an. Sistem de yok, idare de yok. O nedenle kaçmak istiyorlar. Ben de destekliyorum.
Ekonominin çok zayıf olduğu için gençlerimizde iş imkanı yok. Ayrıyetten yani her şey ateş pahası. Türkiye'de bir şey yok. Mecburen gidiyorlar çocuklarımız. Ne yapalım?
Hiç giden bir tanıdığınız var mı?
Şu anda yok. Ama daha önceden giden var tabii ki de. Arkadaşlarımızdan var. Burada iş bulamayıp da hatta kaçak gidenler bile çok oldu.
Geri döndüler mi?
Hayır, hiçbiri dönmedi. Ben olsam gitmezdim. Şimdi bizim işimiz gücümüz var. Allah'a çok şükür çalışıyoruz da. Yani işi gücü olmayanlar şimdi düşünün, bir ev kirası olmuş 4 lira 5 lira. Asgari ücret 5,5 lira. Bu insan burada nasıl geçinsin ki?
Yani gençler hak veriyorsunuz diyebiliriz.
Yani çok olmasa da biraz hak veriyoruz.
Vallahi bizim ülkemiz çok güzel. Gitmesinler, burada kalsınlar. Oranın ne olduğu belli değil. Şimdi geri dönüşler bu tarafa doğru olacak. Ülkemizde daha çok iş potansiyel daha çok şimdi. Eskiden de onlar. Şimdi geri gelecekler, çaresi yok.
Yurt dışına çıkmak istiyor musun?
Evet, istiyoruz.
Evet.
Neden diye sorsam?
Türkiye'nin ekonomisi kötü olduğu için.
Evet.
Yani yurt dışındaki hayat daha güzel.
Adaleti de sıkıntı.
Yurt dışına hiç gitmediniz ama nereden biliyorsunuz?
Yani çevremiz, duyduklarımız kadarıyla.
Evet öyle.
Peki ülkemizdeki akıllı gençler sürekli yurt dışına giderse bu ülke ne olacak?
Ama bunu yönetenlerin de sıkıntısı var biraz yani. Normal kendi doktorlarımız dahi dış ülkeye gidiyor.
Çözüm mü peki bu sizce?
Çözüm değil tabii ki ama yani elimizde olanlar.
Geleceğimiz için yapmamız gerekiyor.
Hayır.
Neden?
Bana saçma geliyor açıkçası.
Biraz bunu açıklar mısın peki? Çünkü senin gibi düşünen çok arkadaşımız yok.
Yani çünkü sonuç olarak ülkemizde çoğu şartlar sağlanırken yurt dışına gitmek şu an için gerçekten çok pahalı. Paramızı harcamak ayrı bir yana zaten. Orada da eğitim var, burada da eğitim var. Bence bu yüzden saçma.